Herkese merhaba arkadaşlar. Şöyle bir şeye değinmek istiyorum. Ee, bu alım gücüyle alakalı, arabalarla alakalı video çekmiştim. Herkes şey yapıyor. İşte gurbetçilerin çoğu diyor ki işte biz geldik çalışıyoruz, işte kırk yıldır buradayım, araba alamadım, otuz yıldır buradayım, araba alamadım, borç ödüyorum. Yapmasaydın kardeşim borç. Yani yapmasaydın. Yani bakın arkadaşlar, yalan söylemiyorum size. Arabalara bakın ya. Bak ya, arabaya bak. Görüyor musun? Hepsi de yüksek model yani. Öyle Doğan Tofaş Mofaş değil yani. Anladın mı? Bak. Bak şurada bir tane ufak var. Gördün mü ufağı? Orada beş yüz altı yüz eurodur. En fazla maksimum sekiz yüz eurodur. O ufak araç. Yani baksana da. Yani söylediğim şeyler yanlış anlaşılmasın arkadaşlar. Biz Türkiye'yi kötü, kötülemek amaçlı ya da burayı övmek amaçlı söylemiyoruz. Ama gerçekleri söylüyoruz abi. Alım gücü denen bir gerçek var abi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.